Impact'te gelişmek istiyorsanız bu videoyu sakın kaçırmayın. Selamlar, ben Yiğit. Bugün size reçinenizi nasıl kullanmanız gerektiğini anlatacağım. Başlangıç olarak kırılgan reçineleri anlatacağım. Kırılgan reçineleri sağ sola sararak sakın harcamayın. Yoksa gelecekte cidden çok büyük sıkıntılar sizi bekliyor olacak. İkinci olarak karakterleri yükseltmeniz için bolca boss materyaline ihtiyacınız var. Bundan dolayı günlük reçinelerinizi bosslara harcayabilirsiniz. Üçüncü ve en önemli konulardan birisi, macera seviyeniz kırk beş olmadan sakın eser kasmaya çalışmayın. Bunun bir acelesi yok. Zamanla her şey yerine oturacaktır. Çünkü maceracı seviyeniz kırk beşi geçince daha önce elde edemediğiniz ve çok daha güçlü eserler sizi bekliyor olacak. Orta oyun için ekleyeceğim bir diğer konu ise yoğun reçine. Yoğun reçine sizi birçok uğraştan kurtarır. Yoğun reçineyi yapmak için kırk reçineye ihtiyacınız vardır. Mesela zindanlara iki kere girmek yerine tek bir kere girip ödülleri iki kat alabilirsiniz. Reçine konusu daha fazlasını da kapsıyor tabii ki. Ama başlangıç ve orta oyun için bilmeniz gerekenler bunlardan ibaret. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Takipte kalmayı unutmayın.